Herkese merhaba, ben Seher Duru. Bu video Talwar vakası hakkında olacak. Bu vakayı bilenleriniz olacaktır illaki. Hindistan'da yaşanmış çok sansasyonel ve gerçekten korkunç bir vaka. Aslında iki hafta önce baktığım bir konuydu. Sonra epey uzun olduğunu fark edince iki bölüm olarak yayınlamak istedim. Bu bölüm ilk bölüm olacak. Pazartesi günü de ikinci bölümü yayınlayacağım. Şimdiden iyi seyirler. Aarushi Talwar yirmi dört Mayıs bin dokuz yüz doksan dörtte Nupur ve Rajesh Talwar'ın tek çocuğu olarak dünyaya geldi. on üç yaşında olan Aarushi Delhi Devlet Okulu'nda okuyordu. Okulda popüler bir kızdı ve ailesiyle iyi bir ilişkisi vardı. Nupur Aarushi'ye hamile kalmadan önce tüp bebek tedavisi gördü. Bu yüzden zor bir hamilelik süreci geçirdi. Bu yüzden Aarushi onlar için çok değerli bir çocuktu. Aile Hindistan'ın Uttar Pradesh eyaletinde Noida şehrinde bir apartman dairesinde yaşıyordu. Nupur ve Rajesh çifti diş hekimiydi ve kendilerine ait klinikleri vardı. Bu kliniklerini yakın dostları olan Anita ve Praful Durani çiftiyle paylaşıyorlardı. Rajesh ve Anita sabah dokuz on iki arası çalışırlarken Praful ve Nupur da akşam beş ile dokuz arasında çalışıyordu. Rajesh kliniğe gitmek dışında Noida'daki bir diş hekimliği kolejinde ders de veriyordu. Ekstra olarak Fortis Hastanesi'nde hastalara da bakıyorlardı. Yani epey meşgullerdi. Çok çalıştıkları için maddi durumları da epey iyiydi. Evden erken çıkıyorlar, gece de geç dönüyorlardı. Bu yüzden evle ilgilenemedikleri için kendilerine bir yardımcı tuttular. Hemrajbanjade adında bir adamdı. Kendisi pasaportuna göre bin dokuz yüz altmış üç doğumlu, yani kırk beş yaşında olarak gözüküyor. Ama büyük ihtimalle kırk beş yaşında değil, daha yaşlıydı. Hemraj Nepalliydi ve Akaganji adlı bir bölgede yaşıyordu. Çalışıp eşine ve çocuklarına para yolluyordu. Bu arada internette Hemraj hakkında çok fazla bilgi yok. En azından hayatı hakkında. Sadece eşi ve çocukları olduğunu biliyoruz. Talwar ailesinin Hemraj dışında haftada bir temizliğe gelen bir tane daha hizmetçileri vardı. İsmi de Bharati'ydi. on beş Mayıs iki bin sekizde Nupur Talwar kliniğe her zamanki gibi sabah saat dokuzda gitti ve öğlen bire kadar çalıştı. Kızı Arushi'yi de öğlen bir buçukta aldı ve onu eve bıraktı. Nupur ve kızı Arushi öğle yemeklerini yerken Nupur'un kız kardeşi de onlara katıldı ve hep beraber yemek yediler. Nupur ve Vandara evden ayrıldı ama Arushi evde kalmaya devam etti. Nupur da aynı şekilde Fortis Hastanesi'nde çalıştığı için saat dörtte hastaneye gitti. dörde kadar çalıştı, akşam yedi buçukta eve döndü. Rajesh de diş hekimliği kolejinde sabah sekiz kırk beşten öğleden sonra üç buçuğa kadar ders verdi. Ardından akşam sekiz buçuğa kadar da kendi kliniklerindeki hastalara baktı. Rajesh Talwar'ın şoförü Umesh akşam saat dokuz buçukta Rajesh'i eve bıraktı. Arabayı da biraz ileri park etmek için evden uzaklaştı. Umesh arabayı park ettikten sonra Rajesh'in çantasını ve anahtarlarını Hemraj'a teslim etmek için saat dokuz kırk civarında eve tekrar döndü. Umesh en son Nupur ve Arushi'yi yemek masasının yanında, Rajesh'i de yatak odasından çıkarken gördü ve evden ayrıldı. Nupur ve Rajesh Arushi'nin doğum günü için dijital bir kamera sipariş etmişlerdi. O gün günün erken saatlerinde kurye geldi ve Hemraj'a teslim etti. Nupur nedense bu hediyeyi erken vermek istedi çünkü normalde Arushi'nin doğum günü yirmi dört Mayıs günüydü. Yani daha dokuz gün vardı. Bu yüzden hediyeyi erken vermek için Rajesh'i ikna etti. Arushi bu hediyeyi aldıktan sonra o gün çok heyecanlandı ve çok mutluydu. Bu yüzden tüm gün fotoğraf çekti. Çektiği son fotoğrafsa kendi fotoğrafıydı ve en son saat onda çekildi. Gece saat on bir civarlarında da herkes kendi yatak odasına geçti. Nupur ve Rajesh genel olarak erken yatmazlardı. Çünkü bütün gün çok fazla çalıştıklarından ve eve geç geldiklerinden yatak odalarında biraz vakit geçirirlerdi. Arushi de her gece saat on bire kadar arkadaşlarıyla konuşurdu. Gece bire kadar da uyanık kalırdı. Rajesh gece on bir civarlarında e-postalarını kontrol etmek istedi ama internet açık değildi. Bu yüzden eşi Nupur'dan interneti açmasını rica etti. Modem de Arushi'nin odasındaydı. Şimdi Talwar ailesinin biraz evlerindeki kapılardan bahsetmem gerekecek. Çünkü kapılarının kilitleri biraz farklı çalışıyor. Bu kapılar kendiliğinden kilitlenen türdendi. Yani kapıyı kapattığınız anda otomatik kilitleniyordu. Kapılar odanın içinden açılabiliyor ama dışarıdaki bir kişi kapıyı açmak isterse anahtara ihtiyaç duyuyordu. Nupur interneti açmak için Arushi'nin odasına gitti ve anahtarla kapıyı açtı. İnterneti açtıktan sonra kitap okuyan kızına iyi geceler dedi ve odadan çıktı. Nupur'un internetle uğraştığı sırada da Rajesh bir telefon araması aldı ve bu telefon araması Amerika Birleşik Devletleri numarasıydı. Ailenin bir de ev telefonları var. Bu da yatak odasında yer alıyor. Rajesh saat yirmi üç kırk bire kadar e-postalarına yanıt verdi. Yani son e-postaya yanıtı tam bu saatteydi. Ancak saat on iki sıfır sekize kadar internet kullanıldı. İnternetin kullanıldığı bu saatler arasında Arushi'nin arkadaşı Anmol, Arushi'ye cep telefonundan bir mesaj attı. Ama cevap alamadı. Cevap alamayınca Arushi'yi bu sefer telefonundan aramaya karar verdi. Ama yanıt veren kimse olmadı. Daha sonra Talwar ailesinin sabit telefonundan aramayı denedi. Ama bu telefona da cevap veren olmadı. Saat tam on iki buçukta Anmol tekrar Arushi'nin cep telefonuna mesaj attı. Ama bu mesaj direkt olarak iletilmedi. Ertesi gün on altı Mayıs'ta ailenin diğer hizmetçisi Bharati Mandal'ın vardiyası başlayacaktı ve saat sabah altı sularında kapılarının zilini çaldı. Ama kapıyı açan olmadı. Nupur ve Rajesh normalde geç kalktıkları için genelde kapıya cevap veren Hemraj olurdu. Bharati ikinci kez kapıyı çaldı ama yine açan olmadı. Daha sonra en dıştaki kapıyı itmek istedi ama kapı açılmadı. Ailenin dairesine girebilmek için aslında üç tane kapıyı geçmeniz gerekiyor. Biraz kafa karıştırıcı ama şu şekilde. Kapıya ulaşmadan önce bir merdiven bulunuyordu ve bu merdivenden çıkılması gerekiyordu. Bu kapı normal bir kapıydı ancak açılması için sert bir şekilde itmek gerekiyordu. İkinci kapı da ızgaralı bir kapıydı ve genellikle kilitli olurdu. Son ve en içteki kapı da ahşap bir kapıydı ve dairenin içindeki diğer kapılar gibi o da otomatik olarak kilitleniyordu. Yani içeriden açılabiliyor Ama dışarıdan anahtar kullanmak gerekiyordu. Başka önemli bir nokta da Hemraj'ın odasının bulunduğu konum aslında. Odası ızgaralı kapıyla dış kapının arasında bulunuyordu. Bu yüzden kendisi rahatlıkla dışarı çıkabilirdi. Bharati üçüncü kez kapıyı çaldıktan sonra içeriden Nupur geldi ve en içteki kapıyı açtı. Izgaralı kapının arkasından Bharati'ye bu kapının dışarıdan kilitlendiğini söyledi. Ayrıca ona Hemraj'ın nerede olduğunu sordu. Bharati Hemraj'ın nerede olduğunu bilmediği için hiçbir fikri olmadığını söyleyince Nupur da bunun üzerine Hemraj'ın süt almak için dışarı çıkıp kapıyı dışarıdan kilitlemiş olabileceğini söyledi. Bharati içeri almadı ve Hemraj gelene kadar dışarıda beklemesini söyledi. Bharati beklemek istemedi. Bu yüzden Nupur'dan yedek anahtarları atmasını istedi. Bunun üzerine Nupur Bharati'ye anahtarları balkondan atabilmek için tekrar aşağı inmesi gerektiğini söyledi. Nupur aynı anda da Hemraj'ı cep telefonundan aradı. Ama görüşme aniden kesildi. İkinci kez aradı ama bu sefer telefonu kapalıydı. Bharati Nupur'dan anahtarları alabilmek için aşağı indi. Nupur Bharati'ye geri dönmesini ve kapının kilitli değil de mandallı olup olmadığına bakmasını söyledi. Bharati tekrar yukarı çıkmak istemedi çünkü kapı kilitliyse tekrar aşağı inmek zorunda kalacaktı. Kapının tekrar kilitli olmasıyla karşılaşmak istemediği için Nupur'dan ısrarla anahtarları atmasını istedi ve sonunda anahtarları aldı. Bharati ön kapıyı tekrar açmak için geldi ama kilidi kullanmadan kapıyı açabildi. Orta kapıya vardıktan sonra da onun da kilitli olmadığını fark etti. Sadece mandallıydı. Bütün bunlar yaşanırken Rajesh uyandı ve oturma odasına gittiğinde yemek masasının üzerinde bir viski şişesi gördü ve bu onu çok şaşırttı. Çünkü dün akşam hep birlikte yemek yediler ve ortada böyle bir şişe yoktu. Rajesh bu durumdan sonra hemen panik oldu ve Nupur'a seslendi. Ve hemen Arushi'nin odasını kontrol etmek istediler. Oraya gittiklerinde Arushi'nin kapısının açık olduğunu fark ettiler. Daha sonra odaya girdiler ve Arushi'nin yataktaki cansız bedeniyle karşılaştılar. Rajesh bunun üzerine çığlık attı ama Nupur sessiz kaldı. Bharati bu sırada içeride değildi bu arada. Dışarıdaki kapılarla uğraşıyordu. İçeri girdi, ardından Rajesh ve Nupur'u ağlarken gördü. Nupur Bharati'ye Arushi'nin odasına gelmesini söyledi. Nupur içeri girdi ama Bharati odanın dışında kaldı. Arushi'nin cansız bedeninin üstünde battaniye vardı ve yüzüne kadar örtülüydü. Nupur battaniyeyi çektiğinde Bharati Arushi'nin boğazının kesildiğini fark etti ve kafasında da bir miktar kan damlaları olduğunu gördü. Yatağın üstünde bir okul çantası vardı ve etrafında peluş oyuncaklar duruyordu. Yani oyuncaklar yerleştirilmiş gibi gözüküyordu. Okul çantasında ve oyuncaklarda herhangi bir leke bulunmuyordu ama yastık kılıfında vardı. Rajesh ve Nupur bu esnada Hemraj'ın bir şey yaptığını düşünüp onu suçlamaya başladılar.
Bharati onlara yapmam gereken bir şey var mı, ne yapayım diye sordu. Onlar da gidebilirsin dediler. Bir sonraki günlük işine gidebilmek için Talwar ailesinin evinden ayrıldı ve durumu anlatmak üzere çevredeki komşulara haber verdi. Komşuların haberi olduktan sonra polise haber veren onlar oldu. Talwar ailesi değil. Polisler sabah saat yedi on beş civarında daireye geldiklerinde içeride hali hazırda yaklaşık on beş on altı kişi gördüler. Yatak odalarında da beş altı kişi bulunuyordu. Yani duyan herkes olay yerine geldi. Boş olan tek oda Arushi'nin odasıydı. Maalesef olay yerinde çok fazla kişi olmasından dolayı bütün kanıtlar kirlenmiş görünüyordu. Yine de polisler D N A veya başka kanıtlar bulabilmek amacıyla aramaya başladılar. yirmi sekiz farklı parmak izi buldular ama bu parmak izleri geçerli değildi çünkü içeride çok fazla kişi vardı. Ayrıca zorla girme belirtisi yoktu. Okul çantasının ve peluş oyuncaklarının üstünde kan bulunmaması sebebiyle polisler bedeni örtmek amacıyla yerleştirilmiş olabileceğini düşündü. Arushi'nin yastık kılıfını, çarşafını ve kıyafetlerini D N A bulabilmek amacıyla incelenmek üzere adli tıp laboratuvarına götürdüler. Yemek masasının üstünde bulunan viski şişesinden de örnek aldılar. Daha sonra üzerinde kan lekeleri olduğu ortaya çıktı. Hemen Arushi'nin bedenini otopsiye yolladılar. Polisler herhangi bir kanıt bulabilmek amacıyla bütün daireyi araştırmaya devam ettiler. Bu sırada Hemraj'ın kayıp olduğunu fark ettiler. Hemraj odasında değildi ve akşam yemeği dokunulmamıştı. Rajesh bundan sonra polislere çok sinirlendi. Çünkü bunu yapan Hemraj, neden burada vakit harcıyorsunuz, onu bulsanız da dedi. Hatta onlara Hemraj'ı bulsunlar diye yirmi beş bin rupi rüşvet teklif etti. Polisler bunu kabul etmedi ama onlar da Hemraj'dan şüphelenmeye başladı. Nupur Arushi'nin odasından çıktıktan sonra anahtarları kilidin üzerinde mi bıraktığını ya da kapıya aralık mı bıraktığını hatırlayamıyordu. Genel olarak düşünülen de Hemraj'ın viskiyi içtiğiydi. İçtikten sonra biraz sarhoş oldu, ardından yemek masasının üzerine bıraktı. Arushi'nin kapısının açık olduğunu fark etti, odasına girdi ve ona saldırmaya başladı. Arushi direnince de mutfak bıçağıyla onun boğazını kesti. Bu bıçağın bir mutfak bıçağı ya da bir Nepal bıçağı olduğu düşünülüyor. En azından o zamanki teorileri bu yöndeydi. Bu arada Hemraj'ın damadına ulaştılar. Onu kelepçelediler ve sorgulamak için biraz tehdit ettiler ve ona zarar vermeye başladılar. Damadın hiçbir şey bilmediği anlaşılınca Nepal'de bir şey bulabilmek için onunla birlikte Nepal'e gittiler. Ama orada da hiçbir şey bulamadılar. Soruşturma devam ederken Arushi'nin ölüm zamanının gece on iki ile bir arası olduğu anlaşıldı. Hayatını kaybetme sebebinin de kafasının sol kısmına aldığı sert darbe sonucunda beyninde oluşan kanamadan dolayı olduğu belirlendi. Boğazındaki kesik de aslında hayatını kaybettikten sonra yapılmıştı. Ayrıca bu kesik çok dikkatli bir şekilde ve büyük bir beceriyle yapılmış gibi görünüyordu. Bu bıçağın ameliyat bıçağı olabileceğini de düşündüler. Mutfak bıçağı mı, Nepal mi yoksa ameliyat bıçağı mı kesin olarak bilinmiyordu. Zaten cinayet silahını hiçbir zaman bulamadılar. Rajesh'in golf Sopasının kullanıldığına dair spekülasyonlar vardı ama bunu kanıtlamanın bir yolu yoktu. Arushi'nin ilk zamanlar cinsel saldırıya uğradığına dair kanıtlar yoktu aslında ama pantolonunun ve iç çamaşırlarının çıkarılıp ardından genital bölgesinin temizlendiğine dair kanıtlar vardı. Arushi'nin bedeni tekrar Talwar'ların evine getirildi. Onu evde bir buz tabakasının üstüne koydular çünkü Hindistan'da hava o dönemler çok sıcaktı. Aynı şekilde otopsi yapılırken de klima çalışmadığı için çürümesi hızlandı. Daha sonra saat dörtte bedeni yakılmak üzere krematoryuma götürüldü. Talwar ailesi bunu yapabilmek için polisten izin istediler. Onlar da izin verdi çünkü yeterince kanıt toplamışlardı. Hindu geleneklerine göre bedenin de yirmi dört saat içinde yakılması gerektiğinden izin alabildiler. Ayrıca aile Arushi'nin odası da dahil tüm evi temizlemek için dört tane işçi tuttular. Polis yine onlara izin verdi. Ev temizlenmek üzere harekete geçildiğinde Arushi'nin yatağı çok büyük olduğundan onu terasa çıkarmayı düşündüler. Teras kapısı kilitli olduğu için bir komşunun evine götürdüler ve onun terasına koydular. Talwar ailesinin evine gelen bazı ziyaretçiler sonrasında teras merdivenlerinin ve kapısının orada bazı kan lekeleri gördüler ve hemen polise bildirdiler. Polisler tabii daha önceden bu lekeleri görmedikleri için öncesinde mi lekelerin orada olduğunu ya da Arushi'nin yatağından mı bulaştığını bilemiyorlardı. Bu yüzden Rajesh'ten terasın anahtarlarını istediler. Rajesh tamam dedi ama daha sonra anahtarları vermedi. Polisler de bu durumu dikkate almadılar. Yani bir daha Rajesh'e sormadılar. Ertesi gün yani on yedi Mayıs'ta Talwar'ların evine daha fazla ziyaretçi geldi. Ama Talwar ailesi o sırada evde değildi. Çünkü Arushi'nin küllerini bir Hint geleneği olan Ganj Nehri'ne serpmeye gittiler. Bu sırada Rajesh'in erkek kardeşi Dinesh evle ilgileniyordu. Bu ziyaretçilerin arasında Gautam adlı bir adam daha vardı. Kendisi emekli bir polis memuruydu ve talep üzerine geldi. Gautam eve geldikten sonra Hemraj ve Arushi'nin odalarını inceledi. Ardından Dinesh ona teras kapısındaki kan lekelerini gösterdi. Bunun üzerine Gautam polis meslektaşlarını aradı ve terasın kesinlikle açılması gerektiğini ve gerekirse kapıyı kırmaları gerektiğini söyledi. Sonunda polisler kapıyı kırmak için harekete geçtiler. Kapı kırıldığında da yerde kanlı sürüklenme izlerini gördüler. Ve yerde yatan bir cansız beden daha buldular. Bu beden de sabah saat on buçukta bulundu. Dediğim gibi Hindistan'da o sırada havalar çok sıcak olduğu için bu beden çok ileri derecede çürümüş görünüyordu. Dinesh hemen Rajesh ve Nupur'u aradı ve durumu anlattı. Onlar da hemen eve döndüler. Nupur içeri girmedi ve Arushi'nin külleriyle birlikte arabada kaldı. Rajesh bedeni teşhis edebilmek için terasa çıktı ama üzgünüm kim olduğunu anlayamıyorum dedi ve bedeni teşhis edemedi. Daha sonra Hemraj'ın Tanıdıkları onun Hemraj olduğunu doğrulayabildiler. Hemraj'ın bedeninin yakınlarındaki kan lekeleri dışında duvarda da kan lekeleri vardı. Hatta bir tanesinde el izi mevcuttu. Bu lekelerin Hemraj'a ait olduğunu bulabildiler ama el izinin kime ait olduğunu belirleyemediler. Terasta ayrıca kanlı bir ayak izi de buldular ve bu kişinin ayak numarası kırk bir ya da kırk iki idi. Hemraj'ın bedeni otopsiye gönderilirken Rajesh ve Nupur da tekrar Ganj Nehri'ne gitmek için harekete geçtiler. Ardından Arushi'nin küllerini dağıttılar. Polisler terası olay yeri olarak gösterse de bunu tam olarak koruyamadılar. Çünkü medya ve birçok insan oradaydı. Yani yeterince kontrol altına alamadılar. Sonuç olarak birçok insan rahatlıkla evlerine girip çıkabiliyordu. Ayrıca Hemraj'ın cansız bedeni bulunmasına rağmen damadına veya onun tanıdıklarına sekiz dokuz gün görmesine izin vermediler. Hemraj'ın otopsisinde onun on altı Mayıs Arushi ile aynı gün gece on iki ile bir arasında hayatını kaybettiği belirlendi. Kendisi de hemen hemen Arushi ile aynı şekilde hayatını kaybettiği ortaya çıktı. Onun da sırtına sert bir darbe indirildi. Bilincini kaybettikten sonra da boğazı kesildi. Terasta da yaklaşık yirmi metre kadar sürüklendi. Bu sürüklenmeden dolayı kollarının arkasında ve dirseklerinde sıyrıklar bulunuyordu. Daha sonra onu bir klima motorunun yanına koydular. Bedenini örtmek amaçlı yapıldığı düşünülüyor. Bu arada yan taraftaki komşunun terası Talwar ailesinin terasıyla çok yakın. Sadece arada bir demir ızgara bulunuyor. Katil veya katiller bu demir ızgaranın üzerine çift kişilik bir yatak örtüsü gerdiler. Böylece Hemraj'ın bedeni bu klima ünitesiyle ve bahsettiğim çarşafla hiçbir şekilde görülmeyecekti. Terastaki bu kan lekeleri evin başka hiçbir yerinde bulunamadı. Sadece viski şişesi hariç. Şişenin üstündeki D N A'ların hem Hemraj'a hem de Arushi'ye ait olduğu belirlendi. Ultraviyole ışıklarla da incelediler ama yine de bir şey bulamadılar. Bu sebeple Hemraj'ın terasta hayatını kaybettiğini düşünüyorlardı. Hemraj'ın bedeninde besin bulunamadı. Sadece yirmi beş mil sıvı buldular. Arushi'nin midesinde yemek bulunuyordu. Çünkü en son yaptığı şey zaten akşam yemeği yemekti. Hemraj'ın hayatını kaybetmesi soruşturmanın gidişatını çok değiştirdi. Çünkü Arushi'nin canını kıyan kişinin Hemraj olduğu düşünülüyordu. Polislerin araştırdıkları ilk şüpheli Vishnu Sharma adında bir adamdı. Önceden on sene boyunca Talwar ailesiyle çalıştı. O da Nepalliydi ve Talwarlarla çalıştığı zamanlarda arada sırada ailesine tatile gidiyordu. Talwar ailesi de Vishnu yerine geçici olarak birini alıyordu. Ama Vishnu bir gün yine tatile çıktı. Geri döndüğünde Talwarların Hemraj'da çalıştığını gördü. Aile Vishnu'ya Hemraj'la devam edeceklerini söyledi. Bu yüzden Vishnu işsiz kaldı. Bu durum polisler için yeterli bir sebepti. Yani intikam almak için bir şey yapmış olabilirdi. Ama Vishnu'nun o gün Nepal'de olduğu ortaya çıktı.
Yani o değildi. Bu yüzden başka bir şüpheli aramaya devam ettiler. Nupur interneti açmak için Arushi'nin odasına gittiğinde anahtarları ne yaptığını hatırlamıyordu biliyorsunuz. Bu anahtarlar ön tarafta, yani oturma odasında çerçeveli bir heykelin üstünde bulundu. Nupur bu anahtarları hiçbir zaman buraya koymayacağını ve her zaman astıkları yere asacağını belirtti. Rajesh o gün kendi yatak odalarının kapısını kilitlemeyi unuttuğunu ve birinin odadan Arushi'nin anahtarlarını çalmış olabileceğini belirtti. Terasın anahtarları hiçbir zaman bulunamadı. En tuhaf olan şey de internetle alakalı. İnternet gece on iki sıfır sekizden sonra kullanılmadı ama saat üç kırk üçte kapatıldı ve sabah altı sıfır bire kadar açılmadı. Elektrik kesintisi olup olmadığına baktılar ama o gün elektrikler gitmedi. Bu yüzden biri saat altı civarlarında Arushi'nin odasına girip interneti açmış olmalıydı. Hemraj ve Arushi'nin telefon kayıtlarına da bakıldı. Hemraj'ın sim kartı Rajesh'in üstüne kayıtlıydı. on beş Mayıs günü Talwar'ların kliniğinden iki kez arama yapıldı. Biri saat on altı elli sekizdeydi ve tam on dakika sürdü. on yedi otuz yedide de ikinci bir arama yapıldı. Bu da iki dakika sürdü. sekiz otuz yedide bir tane daha arama geldi ve bu görüşme altı dakika sürdü. Bu arama Talwar'ların bir kilometre ötesindeki bir ankesörlü telefondan geldi. Ama arayan kişinin kim olduğunu tespit edemediler. Nupur gerçekten sabah saat altı sıfır birde Hemraj'ı aradı ve bu da doğrulandı. Bu çağrıya cevap geldi. iki saniye sonra hat kesildi. Çağrı Nithari köyü baz istasyonunu gösteriyordu ve baz istasyonunun yarıçapı bir kilometreydi. Bu da Talwar'ların evini kapsadığı anlamına geliyordu. Polis de o sabah katilin ev civarlarında veya evin içinde olduğundan şüphelendi. Hemraj'ın telefonu hiçbir zaman bulunamadı. Arushi'nin telefonu da akşam dokuz ondan sonra tamamen devre dışıydı. Arkadaşları onunla iletişime geçmeye çalıştılar bildiğiniz üzere ama telefonun el koyulduğuna ya da şarjının bittiğine inandılar. Telefonu hayatını kaybetmesinden birkaç gün sonra bir hizmetçi tarafından Noida'nın Sardarpur bölgesinde toprak bir yolda bulundu. Bu hizmetçi de kendi erkek kardeşine hediye olarak telefonu verdi. Tabi telefon hiç aktif olmadı. Yeni hat alana kadar telefonu kullanmadı ve Şubat iki bin dokuzda telefon aktif hale geldi. Hizmetçi ve kardeşi gözaltına alındı ama onların bu cinayetlerle bir bağlantısı olmadığı ortaya çıktı. Zaten telefonun Arushi'ye ait olduğunu bilmiyorlardı. Telefonda herhangi bir resim veya herhangi bir veri bulunamadı. Arushi'nin arkadaşı Anmol ona ulaşamayınca evin sabit hattını aradığını belirtmişti biliyorsunuz. Bu çağrı doğrulandı ve otuz dört saniyelik bir görüşme oldu. Rajesh bu çağrı hakkında herhangi bir bilgisi olmadığını söyledi. Ayrıca Arushi'nin geceleri bazen sabit hattın zilini kapadığını Ve o gün de aynı şekilde bunu yapmış olabileceğini söyledi. Komşulardan biri on altı Mayıs sabahı Nupur'un babasına polisi arayıp aramadıklarını sordu. Nupur'un babası da ev telefonunun arızalı olduğunu söyledi. Rajesh'in telefonunda sıra dışı bir arama yoktu. Günlük rutin aramalar vardı. Aarushi'nin bedeninin bulunmasından sonraki gün sabah saat altı on dokuzda bir arama yapıldı. Nupur'un telefonu da on beş Mayıs saat on dokuz kırktan on sekiz Mayıs bire kadar kapalıydı. Arama kayıtlarına göre bu telefon cinayetlerden altmış gün öncesine kadar hiçbir zaman kapatılmadı. Birinci bölümün sonuna geldik. Bu tarz içerikler ilginizi çekiyorsa ve bana destek olmak isterseniz videoyu beğenip kanala abone olmanız yeterli. İkinci bölümde görüşmek üzere.